Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir jimnastik videosuyla karşınızdayım. Bugün adını bilmediğim bir hareket öğreteceğim sizlere. Ama muhtemelen siz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın şu hareketi yapacağız. Başıma değdirebiliyorum normal. Bu hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk önce ısınmayla başlayalım. Çünkü ısınmazsak bir canımız falan acıyabilir arkadaşlar. O yüzden ilk önce ısınacağız. Şimdi ilk önce yere doğru uzanıyoruz. Bu şekil. Bu hareketimizin adı kobra duruşu arkadaşlar. Bu şekil duruyoruz. Ayaklarımız düz bir şekilde duracak şekilde. Ve şu göbek kısmınızın biraz gerildiğini hissetmesiniz. Biraz acıyacak ama demek oluyor ki yani ısınıyorsunuz. Ve sonra başımızı biraz arkaya itiyoruz. Ellerimizle destek alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi başlıyoruz. Böyle kalarak birkaç saniye yapacağız arkadaşlar. Böyle bunları birkaç saniye yapın arkadaşlar. Sonra vücudunuz daha çok alışacak arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde yere yatacağız. Bu sefer şu şekilde duracağız. Bakın. Bu ısınma hareketimizin adını bilmiyorum. Bakın böyle. Ama tam kafanıza doğru getirmeyin. Yamuk bir şekilde tutun. Ama ikisi de aynı hizaya gelecek ve yine kafanızı biraz arkaya verin. Şuralarınız aşırı acıyacak arkadaşlar. Ama iyi bir anlam. Yani arkadaşlar. Bu arada yerden yine destek alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer hareketimiz. Burada bunları hep yerde yapacağız. Biraz esneteceğiz. Yani arkadaşlar biraz ayaklarımızı kafamıza doğru çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar çekelim şimdi. Yavaşça. Bakın yerden destek alırsanız bir de böyle ısınma hareketlerini dediğim gibi 10-15 kez tekrarlarsanız arkadaşlar hiçbir acı ve hissi kalmayacak. Tabi bazı kişilerde ağrı yapabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Bak ayaklarınız bu şekilde. Biraz kafamızı uzatıyoruz arkaya.
Kollarımız düz. Bu şekilde. Bakın uzatmamıza az kaldı arkadaşlar. Şimdi biraz dinleniyoruz. Derin bir nefes. Evet arkadaşlar. Şimdi hız kesmeden devam ediyoruz. Çünkü eğer çok mola verirsek vücudumuz o hareketleri tanıyamıyor ve canımız acıyor arkadaşlar. Sonra da o yüzden yani canımızın acımasını istemiyorum. Şimdi geldik en önemli hareket arkadaşlar. Tam bir şekilde ayaklarımızı başımıza değdiriyoruz arkadaşlar. Yani böyle değdiremiyorum gibi yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Değdireceksiniz. Dediğim gibi yerden destek alırsanız acı olmayacak arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bazı kişilerde olabilir belki, bilmiyorum. Şimdi yaptık arkadaşlar. İşte bu kadardı. Evet arkadaşlar, bay bay.